Herkese selam. Oyun oynayacağız. Farklı bir giriş yapayım dedim de şöyle farklı bir tarzı olmadı. Her neyse elimizi bulaştırmadan, sıçmadan devam edeyim. Herkese selam. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Granny Chapter iki oynayacağız. Helikopter kaçışı yapacağız ama helikopter kullanım kılavuzunu almadan yapacağız. Hemen başlayalım. Geçiyoruz. Evet hocam, bastık play'e. Şimdi hard'dayız. Değiştireceğimiz bir ayar yok. Hemen basalım oka. İnşallah güzel bir kombinasyon geçer. Güzel bir oyun geçiririz diyerekten bastım oka. Haydi bakalım. Evet hocam. Şimdi bir şey yapmayacağız. Devam. <laughs> Aklıma bir şey gelir gibi oldu. Sonra geri gitti nedense. Hadi hocam. Lan bu kadar kelime ettim. Bu, bu oyunun başlaması lazım artık yani. Benim yetmiş yaştaki dedem bu adamdan daha hızlı kalkıyor. Mevzu başka yerlere gitmesin. Bunu sadece örneklendirmek için söyledim. Şimdi. O bant. Güzel. Değiştireceğimiz bir ayar yok. Ahtapot kolunu gösterdi de. Dostum beni böyle etkileyemezsin. Yapma böyle şeyler. Neyse. Bir çıkalım yukarı. Döndüm. Buraya geldim. Böyle bir ses çıkarttım. Geliyor, geliyor, geliyor. Koşarak geliyor. Dayandım buraya. Dede gitti. Granny'yi bekliyoruz. Tamam. Bu arada şuraya bakmış olalım. Tamam, orada da bir şey yokmuş. Şimdi. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Götürelim bant hocam. Elektrik silahı. Sen şaka yapıyorsun. Gel bakalım. Granny. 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 Hadi. Hadi. Hop hop hop. Ne haber? Selam. Şakıdanak. Oha. Oğlum kendimi çok kötü hissettim lan. Boğazcıymışım gibi. Tövbe tövbe ya. Tam boğazından denk getirmedim ama. Dede neredesin? Hadi be moruk, acelemiz var. Şöyle gelsen bakayım. Granny cesedine falan seker. Sonra uğraşırız. Şunu ver. Verme zaten o anahtarı tekte. Şaka yap. İt. Koş. Silahımı ver. Oha. Dedenin tam üstüne koymamışım bana şey ama silah. Granny buraya gelmesi gerek. Böyle bir şey yok değil mi? Varmış. Heh. Gel bakayım. Abi otuz saniye çok az. Ekstremde miyiz lan? Burada nerede uyandı da böyle koşa koşa geliyor?
Şurada bir şey var mı? Oo, doğru. Nerede lan bu herif? Abi arkamı da dönmek istemiyorum. Tamam, buralar boş. Eminiz. Şurada et var. O crowbar burada. Güzel. Çoğu şeyimizi burada bulduk lan. Attım hocam. Aldım geri. Şurada pense çıksa keşke be. Püh, hiçbir şey çıkmadı lan. Neyse bir daha bakayım. Yok. Abi bu kadar da cimri olunmaz oyun. Tamam. Neyse. Şimdi. Şu hand wheel'ı bir atacağım aşağıya diyeceğim de benim kapıyla bir işim yok ki. Boşuna ses çıkartmış oluruz. Gerek yok. Burada bir şey var mı? Bot key. Şurada kim var? Hadi bakayım. Granny arkadan mı geliyor, buradan mı geliyor? Arkadaşlar şu kapının önünde dururken Granny kapıyı açıp beni öldürdü. Aha, silah anahtarı. Vallahi buldum. Aldım silah. Granny nereden geliyorsun? Dede aşağıda. Lan üstsene. Aşağıda değilmiş. Koş. Dede yukarı gidiyor. Harika. Granny arkamda. Abi yakalamacı oynuyoruz. Kadınla çıldırırız. Gir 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 gir. Uh. Nerede lan bu? Dedeye bak ya. Ne oyuncu dedeymiş bu. Mutluluğunuza gölge düşürme vakti. Şurada bir şey oluyor bazen. Yok. Şöyle bak duralım. Şeyi buldum.
Nerede lan bu? Abi adam unuttu. Ha, bunu almıyoruz hocam. Bizim olayımız bu şu an. Şimdi. Yani gereken eşyaları çok yakında bulduk. Bu güzel bir şey. En azından bizim için. Onlar için değil. Şimdi. Bunu da götürüyoruz. Attım buraya. Şu an silah, kapı girişi tamam. Tek yapmam gereken iki fotoğraf daha da bulmak. Harika. Güzel. Çok iyi. Granny burada mı? Değildir bence ya. Dur bu arada biz şuraya hiç girmemişiz. Şurayı aç. Açtım. Ha, door handle çıktı. Kötü. Şurada acaba fotoğraf var mıdır? Şu bak, şu muazzam oldu. Lan oğlum. Çekil fotoğrafı. Tamam. Granny sesi duydu. Buraya gelir. Geliyor. Tamamdır. Ben şuraya gidiyorum bir daha. Sen takıl orada Granny. Bana bakma. Ben yokum. Güzel hocam. İkinci fotoğrafı bulduk. Dedenin bacağını koyduk. Kelleyi koyacağız. Sonrakinde tek eksiğimiz gövde. Önemli kısımlar. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. O fotoğraf nerede olabilir? Bu da tabii ki de önemli bir soru. Şu an ölme ihtimalim çok yüksek. Ama şu anda büyük bir risk almış olabilirim. Şu an silah arıyorum. Yani elektrik silahını. Koştum. Gel lan. Ver şunu. Vermezsen verme. Dede burada mı geliyor? Hadi bakayım. Allah tazikler. Öptük hocam. Güzeliz. Harikayız. Şimdi şuradan levyeyi bir kapalım. Oğlum. Kamera senin çalışma sesine sıçayım. Öyle ses mi çıkartılır? Bir sanki hasta ölmüş gibi alet ötüyor yer. Burada ne çıkar? Gazolin. Güzel. Bunu at buraya. Granny geliyor. Kapidanak.
Dede nerede? Çocuk öyle bir hırlıyor ki duyamıyorsun ki sesini. Şunu alacağım. Şöyle indim. Gidiyorum. Dede bizi gördü. Kamera sistemi bizi görünce ötmeye başlıyor komple durmadan. Çaktım o mevzuyu. Burayı açtık. Burada işimiz biter. Not hide. Cins cins konuşma. Ne yapıyorsun artistik artistik bize. Hobidanak. Abi adam gitti silahın olduğu yerde bekliyor ya. Bu dede çok puşt. Hadi dayı. Çık oradan. Eee. Şunu da duysun da Granny de gelsin yani. Bekliyoruz hocam. Ölecekmişim. Yok yani. Kurtuluşu yokmuş abi. Bir aldırtmadılar ya. Dede orada yatmış. Bir de üstte Granny başında bekliyor. Ninni mi o kız? Kardeşim siktir git. Dem demeyeceğim bir şey ya. Çok kötü oldum şu an. Granny'yi bir bayayım. Dede sallıyor göbeği. Evet, Granny geliyor. Fotoğraf parçasını götürsek oyun çok güzel ilerleyecek. Oyun akmıyor şu anda. Sebebi de sırf yiyen dede ya. Hadi bakayım. İş biter. Ben şunu atayım burada. Ver şunu. Götüreceğim. Hadi bakalım yapabilirim. Şu an helikopter anahtarım eksik ve benzinim eksik. Diyeceğim de benzinim var mı ya? Vardı galiba. Neyse. Aha burada. Tamam. Şu an helikopter eksik. Yok. Bant da var. Tamam ya, bant başta götürmedim ben. O bantı da götürmemişim. Ya ben nasıl aklıma geliyor bunlar? Deli sorular hocam. Boş ver. Deliye sorar sorulmaz. Şimdi. Yağalım şuraya mermileri. Evet be. Oğlum mermi kaç para? Aşağıya gelecek. Hadi. Aşağıya geleceksin. Hadi.
Yu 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 yu. Ah. Baktım. Hadi artık. Aşağıya gelecek. Hadi. Tamam. Aç burayı. Şuradan aldım bir mermi daha. Silah attım. Granny piyano çalıyor bu arada. Çok inceden duyuyorum sesini. Duydunuz. Kulaklıkla izliyorsanız muhtemelen duyarsınız yani. Tamamdır. Hmm, bu da lazım. Şimdi eğer bu helikopter çalışmazsa düşe, düşeceği için muhtemelen başka kaçış yapmamız gerekebilir. O yüzden burayı açıyorum ben. Ve buradan aşağıya atıyorum. Şimdi burada mıydı ya? Değilmiş. Sıkıntı. Şurada el bombası falan yok mu ya? Patlasaydık şu Granny'yi. Nereye gidiyorsun lan? Dede. Dede sana yuh. Dede yuh sana. Kadın öldü dede. Koş. At bunu buraya. Tamam. Bir daha git. Geldim. Aldım silahımı. Çift mermim dolu. Granny nereden doğar şimdi? Asıl soru. Dönüyorum. Bu arada aşağıdaki kutuyu da açmadım ben. Onu da açacağız. Önce bir şu helikopteri bir şey yapmaya çalışalım. Hadi bakayım. Finito. Şimdi bana şeyi ver. Çocuk kalkmıyor. Ölmüş. Kalksana dayı. Dede üstte mi doğdu acaba diye bir şüphelendim de. Ondan ağır ağır gidiyordum göt korkusuyla. Çık yukarı. Hemen hallediyoruz hocam şu işi. Bunu götür. At. Şakıdanak. Bunu aldım. Çıkıyorum hocam yukarı. Geldim. Bunu da attım. Devam. Tamamdır hocam. Evet, şimdi helikoptere ne olacağını hep birlikte göreceğiz.
Bunu çaktım bandı. Gazolini götürüyorum. Saat çalıyor. Dolduruyorum hocam benzini. Tamamdır. Oğlum aşağıda bir şeyler yapıyorlar. Tangur tungur ses geliyor. Şimdi Granny Chapter two. Ee, neydi bu? Kullanım kılavuzsuz helikopter kaçışı yapacağız. Bakalım neler olacak. Bastık. Bismillah diyoruz. Haydi bakalım. Hey mi dedi? Dedi hey dedi. Evet. Bekliyoruz hocam. Hiç iyi şeyler olmuyor. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar ben doğal tepki vermek için bu kadar sessiz durdum. Öldüğümüzün üstünde müzik de çok iyi oldu bu arada. Ben bunu daha önceki denemelerimde yaşadım. Helikopter kaçışını hard modda bitirirken. Yani keşke onu atabilseydim. Çok güzel bir videoydu ama nasip olmadı. Ama ondan sonra da bunu öğrendiğim için, yani böyle bu devrildikten sonra böyle hayatta kalabildiğimizi öğrendiğim için bunun videosunu da çekmek istedim. Şimdi neyse, helikopterimiz pert çıktı. Nallar dikti. Aa, anahtarı da orada lan. Yaz, milyon dolarlık aleti güme gönderdik. Neyse. Şimdi bu olmadı. Yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi bot kaçışını yapmaya çalışacağız. Tabii şu gazolinin içinde benzin kaldı mı bilmiyorum. Deneyeceğim. Bu olmazsa kapı kaçışını yapacağız ama kaçacağız. Yani bunu gösterdim diye kaçmayacak da değilim. Devam. Hmm. Dede. Öldük. Dede. Dede dede bitirdin bizi dede. Dede dede. Devam. Hadi bakalım. Kalk hocam. Hadi lan. Aa, bu nedir ya? Uyuya uyuya bir hal oldu niye? Koş. Yok, şöyle yapacağız. Önce şu çağıralım. Ses çıktı. Gelin hadi. Bekliyoruz. Gel bakalım. Dede gitti. Granny de gidiyor. Evet, Granny de gitti. Güzel. Çıkış saat hocam. Koş. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Burada da bir şey yoktu. Elektrik silah şurada mı?
Aldım bunu. Buralarda bir şey gözükmüyor. Aha. Şeyi buldum. Tamam. Ben bunları bir kere daha baymam gerek. Ama çıkmak istemiyorlar. Neden böyle yapıyorsunuz çocuklar? Hı? Yani ben üzüleyim diye mi? Granny burada. Şak. Hadi bakayım Granny. Salla göbeği tıtın. Dedişko neredesin? Neyse, Dedişko sesi duymadığı için şuradan gidelim hemen. O çocuğu beslesin. Lan uyuyormuş adam. Sağ, pardon pardon dayı. Ulan var ya. Gidiyormuşuz bok yoluna. Makas. Şimdi levyele işim bittiği için levyeyi bırakıyorum. Bir tuzak deneyeceğim. Ama aşağıya mı gidiyor? Aa, olaya gel. Görmediniz.
I see you.
Gördünüz. Abi. <laughs> Olay nasıl bir olay? Adam kadını manitalı görmedi, gitti dede gördü. Bırak odumun körü. <laughs> Çıldıracağım. Demeyeceğim bir şey. Neyse. Aşağıya bir de çağıracağım. Makası alıp götürelim. Muhtemelen dolapta da padlock var. Başka çıkacak bir şey kalmadı. Padlock alacağız. Gazolini aşağıya götüreceğiz. Bitireceğim hocam ben bu oyunu. Koydum. Gerçi gazolinden de emin değilim ama. Neyse. Şimdi şöyle bekleyelim. Granny geriye gitti. Deliricisin ya. Deliricin, başka bir şey değil. Çocuk senin çağırma saatini pislik ya. Her yemesinde de hayır yok ya. Tamamdır. Geldim dayı oğlu, kurtaracağım seni. Ne var lan? Nosferatu muydu neydi? Sevkey. Yani iş uzayacaksa uzasın diye uğraşıyor şu an oyun.
Yapma Granny. Granny yapma. Yapmadı. <laughs> Güzel. Gitsin. Dede şu an aşağıda. Tamam, Granny kenarda. Bunu alacağım. Aldığım gibi topuk. Dede de gördü. Abi şaka mısınız siz ya? Koş. Lan alsana. Hadi. Hadi. Evet, Granny geliyor. Hadi bakalım. Granny versene şunu be. Lan. Parçayı nereye attım be Granny? Uzak dur. Uzak dur benden. Durmadım. Granny'nin ağzına sıçacağım. Yani kadın manyak gibi bir şey. Nasıl olur da yani o parça gider ta bilmem neyine. Son güne geldik. Delirirsin. Ama yapacağım. Yapacağım. Daha hiçbir parçayı bota götüremedim. Hala ama olacak. Şu an pedloğu aşağıya attım. Ya abi her şey elimizde, bir aşağıya getiremiyoruz hiçbir şeyi ya. Hadi bakayım. Yamulun köpekler. Muazzam sahne. Attım bunu. Abi ben bunları niye atamıyorum aşağıya? Ben bir toparlarsam şuraya. Hay lanet tövbe ya. Aldım. Silah orada. Bunu buraya at.
Ayak sesi yok gibi. Tamam, geliyor. Emin olamadım. Risk almak istemiyorum. Son gündeyiz. Abi yok. İkisini çağırırsak vuramayız. Hadi. Hadi Granny. Aldım. Dede geliyor. Hadi dede. Granny'nin üstünden mi geçeyim? Ne yapayım? Ya kadına başka bir şey mi yapayım? Ne istiyorsun? Ben gösteririm sana. Gel lan şuraya.
I see you.
Allah Allah. İtin keyfiyle uğraşıyoruz ya. Başka bir şey değil. Oo tamam. Doluyormuş. Şu an var ya. Yani başka bir engel yok ya. Bakalım. Önümüzde Granny çıkmazsa. Alayım şu elektrik silahını. Ondan sonra gel Granny. Tamam. Shotgun. Hadi. Geldi Granny. Verdim coşkuyu. Aldım bir daha. Geri kalan bütün parçalar takmalık. Dede de çok güzel. Arkasından geliyor. Ya ikisi şöyle tam denk gelseler ben ya bitireceğim işi zaten bitiremiyorum. Şerefsizlik yapıyorlar ya. Lan. Of, konuşurken az daha ölüyordum. Şunu götür. Hadi be gönlümün efendisi. Kaç defa çağırdım seni buraya. Dedenin şu an uçması lazım. Hadi. Hadi bakayım. Taşaklar kömür olsun. Aldım bunu. Yattılar ikisi de. Koşuyoruz hocam. Hadi. Evet. Abi güzel bir, ya bir aksilik çıkar da geri meri gider. Mallık yapar, düşer müşerim bir de. O kadar sinir olurum ki. Aha anahtar geri geldi oradan bir de. Koş.
Aldım. Koşuyorum. Hadi bakalım. Geldim. Evet. Hadi bakayım. Bir videoda iki kaçacağım. Double. Hem güzel bir bölüm hem de güzel bir kaçış izletmeyi başardım. Aa, son müziğini değiştirmişler, bu farklıydı. Güzel. Evet hocam. Kullanım kılavuzsuz helikopter kaçışı ve bot kaçışını hard modda ikisini beraber karmalaştırarak bitirmeyi başardık. Güzel bir video oldu. Ya, bunu düşünüyorum şahsen. Her neyse arkadaşlar, beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Instagram hesabımı, TikTok, Twitch, Discord'u takip etmek isterseniz şey kanalın açıklama kısmından bulabilirsiniz. Linkleri var. Yani bağlantıları var. Instagram hesabım için de Mehmet Ünal X yedi yazarak bulabilirsiniz. Kanal profiliyle Instagram profilim aynı zaten arkadaşlar. Her neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.